Merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugünlük dersimiz kar zarar problemleri. Kısaca bir bahsedeceğiz. Ondan sonra onunla ilgili örneklere devam edeceğiz. Kar zarar problemlerinde aksi belirtilmedikçe maliyet fiyatı üzerinden hesaplayacağız karımızı da zararımızı da. Maliyet fiyatı dediğimiz şey o ürünü satın aldığımız ücret. Yani ben bir ürünü satmadan önce neye satın aldıysam, ne kadar ücretle satın aldıysam o benim maliyetim olmuş oluyor. Ondan sonra ya üzerine ekleyerek satıyorum, bu sefer kar etmiş oluyorum ya da aldığım miktardan daha ucuza satarak zarar etmiş oluyorum. Ne yapacağım yani maliyet fiyatı, satış fiyatı derken? Eğer kar elde ediyorsak satış fiyatı dediğimiz şey maliyetin üzerine ekleyerek elde ettiğimiz. Eğer ki zarar elde ediyorsak satış fiyatı dediğimiz şey maliyetten zararı çıkardığımız miktar. Şimdi sorulara bir bakalım nasıl yaptığımız konusunda. yüz seksen liraya alınan ürünü yüz otuz beş T L'ye satıyorsa acaba bu yüzde kaç zarar etmiştir? Şimdi yüz seksen T L'den yüz otuz beş T L'ye çıkarttığım zaman kırk beş T L'lik bir zararı var. kırk beş T L zarar ediyorum ama acaba bu zarar benim yüzde kaçım oluyor? Hemen bulalım. yüz seksenin acaba yüzde kaçı kırk beştir? yüz seksen maliyetim. Bakın maliyet üzerinden hesaplıyorum her zaman. yüz seksen T L'de kırk beş T L zarar etmiş oldum. Acaba yüz seksen T L'nin yüzde kaçı kırk beş? Sıfırları götürdüm. ikiye böldüm dokuz, ikiye böldüm beş, dokuza böldüm bir, dokuza böldüm beş. X dediğimiz şey beş ile beşi çarpıyorum. Demek ki yüzde yirmi beş benim zararım oluyormuş. Diğer sorumuza bakalım. yüzde otuz kar ile yetmiş sekiz liraya alınan bir ürünün alış fiyatı acaba kaç liradır? Aslında bu kar zararla yüzdelikler çok birbirine benziyor. Aynı mantıkla neredeyse yapılıyor. Yüzdeliği yapan öğrenciler kar zararda daha iyi yapabiliyorlar. Şimdi bana diyormuş ki yüzde otuz kar ile satılan. Ben ilk ücretimi bilmiyorum. Mesela ne diyelim ilk ücretime? yüz x olsun. Yüzlüğünü al-, yüzdeliğini alacağım için yüz x demem benim işlemlerimde daha kolaylık sağlayacak. yüzde otuz kar diyor. yüz x'in yüzde otuzu ne? otuz x. O halde yüz otuz x benim şu an satış fiyatım. Neye eşitmiş? yetmiş sekiz liraya eşitmiş. Ne yapacağım? Sadeleştirmelerimi yapacağım. Kaç defa var? Eee, yüz otuz x kar ile yetmiş sekiz T L demişti. yüz otuz T L'ye bölelim her tarafı.
on üçün bir katı mı bu? Evet. Kaç defa var? altı kere var. altı kere üç on sekiz, bir. Evet. Burası da on. Demek ki x dediğimiz şey neymiş? altı bölü onmuş. Bana alış fiyatını soruyordu. Yani yüz x'i soruyor. O zaman yüz çarpı diyorum. X gördüğüm yere de artık altı bölü on yazıyorum. Sıfırları götürdüm. Demek ki benim alış fiyatım altmış T L'ymiş. Evet gençler, şimdi sorularımıza geçebiliriz. Evet, ilk sorumuza başlayalım. Maliyet, maliyeti dört yüz lira olan bir mal yüzde otuz karla kaç liraya satılır? Satış fiyatımız neydi? Satış fiyatı maliyet kar elde ettiği için artı kar. Şimdi ne kadar kar demiş bana? yüzde otuz. Maliyetim dört yüz lira, dört yüz lira artı karım da bunun yüzde otuzu. Yani dört yüzün yüzde otuzunu alıyorum. Sadeleştiriyorum. Sıfırları götürdüm. dört yüz artı dört ile otuzu çarptım. yüz yirmi. Demek ki benim satış fiyatım satış fiyatım dört yüz yüz yirmiyi topluyorum. beş yüz yirmiymiş. Yani cevabımız Adana. Diğer sorumuza geçiyoruz hemen. Evet. Soru demiş ki yüzde yirmi beş karla yetmiş beş liraya satılan bir çantanın maliyeti kaç liradır? Şunu da silelim. yüzde yirmi beş karla. Şimdi ben maliyetimi bilmiyorum. Maliyete ne diyelim? Maliyet yüz x olsun. yüzde yirmi beş karla yetmiş beş liraya satılmış. Satış fiyatı neydi? Yazıyorum tekrardan. Satış fiyatı maliyet ile karın toplamıydı. Satış fiyatını vermiş bize. yetmiş beş T L. Maliyeti bilmiyorum. yüz x demiştim. yüz x artı kar. yüzde yirmi beş kar elde edecekmiş. yüz x'in yüzde yirmi beşini alıyorum. Buradaki sıfırları götürdüm. yetmiş beş eşittir yüz ile yüz x ile yirmi beş x'in toplamı, yani yüz yirmi beş x'e eşit. Her tarafı yüz yirmi beşe bölüyorum. Sadeleştirdim. yirmi beşe böldüm üç, yirmi beşe böldüm beş. Demek ki x dediğim şey üç bölü beşmiş. Bana maliyeti soruyordu. Ben maliyete yüz x demiştim. O halde maliyet fiyatım yüz x'ti. X gördüğüm yere bulduğum üç bölü beş değerini yazıyorum. üç bölü beş. yüzde beşi sadeleştirdim. beşe böldüm bir. beşe böldüm yirmi. yirmi ile de üçü çarpıyorum. altmış. Demek ki benim maliyetim altmışmış. Cevabımız Edirne. Diğer sorumuza geçeceğiz. Evet. yüzde yirmi zararla yirmi dört liraya satılan bir futbol topu yüzde kırk karla kaç liraya satılır diye sormuş. Şimdi ben bunun maliyetini yine bilmiyorum. Yüzdelik alırken daha çok biz bilmediğimiz şeye x ya da a diyeceğimize yüzün katları şeklinde söylersek işlemlerimiz daha da kolaylaşır. O halde ben diyorum ki maliyet yüz x olsun. Maliyetimi yüz x dedim. yüzde yirmi zararla, aslında yüzde yirmisi yirmidir. Yani seksen x'i yirmi dörtmüş diye direkt söyleyebilirsiniz. Ama zorlanan arkadaşlarınız için uzun uzun yazalım. Satış fiyatı maliyetten zararı çıkartarak buluyoruz. Zarar etmiş çünkü. Satış fiyatım yirmi dört T L. yirmi dördü yazıyorum. Maliyetime yüz x demiştim. Eksi zararım yüzde yirmi. Yani yüz x'in yüzde yirmisi. Sadeleştiriyorum. yirmi dört eşittir yüz x eksi yirmi x. seksen x'e eşitmiş. Her tarafı seksene bölüyorum. sekize böldüm üç, sekize böldüm on. Demek ki x dediğim şey üç bölü on. Ben maliyeti ilk başta bulacağım. Maliyet dediğim şey yüz çarpı üç bölü on. Yani x gördüğüm yere üç bölü on yazıyorum. Sıfırları götürdüm. Maliyetim otuz T L'ymiş. Bana diyor ki bu futbol topunu yüzde kırk karla satarsam ne kadara satarım? Yani satış fiyatı diyorum. Maliyet ile karı toplayacağım. Maliyeti buldum otuz T L. Bunun yüzde kırkını al diyor sana. otuzun yüzde kırkını alıyorum. Sıfırları götürdüm. otuz artı on ikiden demek ki yüzde kırk karla kırk iki T L'ye satabiliyormuşum. Cevabımız Bursa arkadaşlar. Diğer soruya geçelim hemen.
Etiket fiyatı yetmiş T L olan bir elbise elli altı liraya satılmaktadır. Buna göre etiket fiyatı üzerinden yüzde kaç indirim yapılmıştır diyor. Şimdi etiket fiyatı yetmiş lira ve elli altı liraya satıyorlar. Yani daha ucuz satıyorlar. İndirim yapmışlar. Zarar gibi düşünebilirsiniz indirimi. O halde diyorum ki yetmişten elli altıyı çıkarttım. Ne oldu? on dört T L indirim yapılmış. on dört T L indirim. Yüzde kaç indirim yapılmıştır diyor. O halde diyorum ki yetmişin acaba yüzde kaçı on dört T L'dir? Yüzdeliğini bulmak için. yetmişin yüzde kaçı on dört T L? Çünkü yetmiş T L'deyken elli altı liraya satılmış, on dört lira indirim yapılmış. Acaba bu indirim yapılan miktar satış fiyatının yüzde kaçıdır? Sıfırları götürdüm. yediye böldüm bir, yediye böldüm iki. X dediğim şey yirmiymiş. Neyi soruyordu bana? Ha, yüzdeliğini soruyordu. Direkt yüzdelik yirmi. Cevabımız C. Diğer sorumuza geçelim. yüzde kırk karla satılan bir malın satış fiyatı üzerinden yüzde yirmi indirim yapılırsa yeni kar yüzdesi ne olur? Ben bilmiyorum maliyetimi. Yine bilmediğim için yüzdeliğini alacağıma göre kolaylık olması açısından maliyete yüz x diyorum. yüzde kırk karla yüz x'in yüzde kırkı nedir? yüz kırktır. Hemen yazalım bunu. yüz kırk x karlı hali bu. Diyor ki bunun üzerinden, bunun üzerinden yüzde yirmi indirim yapacağım. Yani bunun yüzde yirmisini ne yapacağım? Çıkartacağım. O halde bulalım. Hatta şöyle zorlanan arkadaşlar için uzun uzun yazalım. Satış fiyatı maliyetten şimdi çıkartıyorum. İndirim ya da zarar ya da indirim aynı şekilde. Ne yapıyoruz? Maliyetim şu an kaç? yüz kırk. Çünkü en son bu oldu. Acaba yüz kırkın yüzde indirim, yüzde yirmi indirim yaparsam ne kadara satarım? yüz kırk x sıfırlar birbirini götürdü. Eksi yirmi sekiz x. Demek ki satış fiyatım yüz kırk x'ten yirmi sekizi çıkartırsam ne olur gençler? yüz on iki x olur. Demek ki en son satış fiyatım şu an ne oldu? yüz on x oldu. İlk başta yüz x'ti maliyetim, yüzde kırk karla yüz kırka sattım, yüz kırk x'e. Sonra bu fiyattan da yüzde yirmi indirim yaptım. yüzde yirmisini çıkardım. Neymiş çıkarttığım zaman? yüz on iki x'miş. Bana diyor ki yeni kar yüzdesi yüzde kaç olur? Zaten tamamını yüz x dediğim için, tamamı yüz üzerinden değerlendirildiği için buradaki fazlalık olan on iki x benim karımdır. Yüzdesidir yani. Cevabımız Diyarbakır, yani on iki. Diğer sorumuza geçiyoruz. Evet, yüzde on zararla satılan bir ürüne altmış lira zam yapıldığında yüzde on kar elde ediliyor. Buna göre bu ürünün maliyeti kaç liradır? Şimdi ben yine baştaki maliyetimi bilmiyorum. Ne diyeceğim maliyete? yüz x. yüz x. yüzde on zarar ettiğine göre yüz x'in yüzde onu on x. O halde yüz x'ten on x'i çıkartıyorum. Şu an sattığım ücret ne? doksan x. yüzde on zararla ben bu, e, ürünü doksan x'e satıyorum. Diyor ki bu doksan x'e satılırken altmış lira zam yapılmış. Yani şu an benim satış fiyatım ne? En son satış fiyatım doksan x'in üzerine altmış lira daha ekledim. Şu anki satış fiyatı bu. Diyor ki bu şekilde satıldığı zaman baştaki fiyata göre yüzde on kar elde ediyormuşum. Başta neydi? yüz x'ti. Bunun yüzde on karlı hali nedir? yüzde onu ekliyorum üzerine. yüz on x'tir. Demek ki bu yüz on x'e eşitmiş arkadaşlar. Denklemi çözmek için doksan x'i diğer tarafa atıyorum. altmış eşittir yirmi x. Her tarafı yirmiye böldüğüm zaman x değerim benim üç çıkmış oluyor. Bu ürünün maliyetini soruyordu bana. Maliyetine ben yüz x demiştim. X gördüğüm yere de artık bulduğum bu değeri yazıyorum. Yani üç yazıyorum. Cevabımız ne olacak? Maliyet değerim benim demek ki üç yüzmüş. Cevap, deva-, e, cevabımız Diyarbakır. Evet. Bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.